Selamünaleyküm değerli öğretmenlerim. Ben Emrah Hoca. Bugün sizlerle beraber aday öğretmenlik üzerine konuşmaya, anlatmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Form 6. <clears throat> Form 6'nın doldurulması şeklinde arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bundan önceki formları yapmıştık. Şimdi bugün sıra Form 6'da. Hemen başlayalım. Form 6 diyor arkadaşlar, kurul ya da komisyonun gözlemlenmesi. Yani aday öğretmen bir kurulda ya da birkaç kurulda ya da birkaç komisyonda işte görevlendirilir ve bunlardan birini gözlemler. Yani bu işi gözlemleyip bu işi öğrenmemizi istiyor bizden. Diyor ki aday öğretmenlerin kurul, komisyon, işte gözlem görevi, görev yaptığı eğitim kurumunda, yani okuldaysa okulda, RAM'daysa RAM'da, halk eğitimse halk eğitimde kurul ya da komisyonlardan birine görevlendirmeleri. Yani görevlendirmeyi kim yapacak size? Okul yapacak. Sonra Form 6 aracılığıyla yapılır diyor. İşte adaylar mevzuata göre komisyona görevlendirilir diyor. Vesaire. Burada ne yapar? Tecrübe, deneyim kazanır diyor. Devam edelim. Arkadaşlar kurul ve komisyonlar nedir hocam dersen. Mesela bakın diyor ki okul öncesi ihale komisyonu. Böyle bir komisyon var. Öğretmenler kurulu. Öğrenci kurulu ve okul işte ne yazıyor tam okuyamıyorum. Meclisleri yazıyor. Biraz küçük çıkmış burası. Kusura bakmayın. Satın alma komisyonu. Öğrenci davranışları derleme kurulu. Bizim disiplin kurulu gibi bir şey bu. Okul gelişim yönetim ekibi. İşte törenler ve kutlama komisyonu vesaire vesaire arkadaşlar. Google'a kurul ve komisyon yazın. Bunun gibi bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar. Kurul ve komisyon ismi var. Yani okullarda bu kurullar ve komisyonlar kuruluyor. Sizin okulunda yani idarenizin, danışman öğretmeninizin birlikte sizi bir kuruma, bir kurula ya da bir komisyona ataması gerekiyor arkadaşlar. Yani ataması derken hani hocam sen de bu kurulda ya da bu komisyonda görevlisin demesi gerekiyor. Onu da bunu size derken hani planlamasını yani belgesini sunarsınız. Ne dersiniz işte Türkiye Cumhuriyeti <clears throat> işte Siverek Kaymakamlığı işte ne diyelim işte şu şu nokta nokta kurulu da işte aday öğretmenin gözlem yapmasına karar verilmiştir. Aday öğretmenin adı soyadı, TC'si, işte neyse artık bilgileri, branşı, işte gözlem formları ekte sunulur. İşte kurul ne zaman? İşte programın adı atıyorum işte şu program, işte davranış değerlendirme kurulu gözlemi diyelim mesela. İşte tarihi mesela diyelim ki 11 Kasım İşte 2022. Görevli kim burada? İşte aday öğretmen. İşte kurulun ismi neyse buraya yazarsınız. İşte tarih ve saati de buraya yazıyorsunuz. İşte görevli danışman ve aday öğretmenin ya da bura şöyle olur arkadaşlar. Danışmanı buraya yazıp hani görevli danışmandır şeklinde danışman adı soyadı yazılır. Alt kısmı şuraya da arkadaşlar yani kendi adınızı soyadınızı aday öğretmen diye yazarsınız. Altına bir tarih atarsınız. Buraya da danışman adını soyadını yazarsınız. İşte altına bir tarih atarsınız. Sonra bunu imzalarsınız hocalarım. Artık imza nasılsa danışman da imzalar. Bu şekilde siz ne yaptınız? Bir kuruma, kurula, kurum demişim özür dilerim. Bir kurula, bir komisyona görevlendirildiniz. Bunun planlamasını yaptınız. Şimdi diyelim ki tarih geldi. 11 Kasım geldi. O zaman da 11 Kasım günü bu formu doldurmanız gerekiyor. Hocam bu form nerede bulabilirim? Kılavuzun içinde arkadaşlar formların hepsi var. Kılavuz 30 sayfa. 18 sayfası bu işte bir şeylerden bahsediyor. Son 12 sayfası hep form. Yani formları kılavuzdan birebir indirebilirsiniz hocalarım. Hocam işte kılavuzu nereden bulabiliriz? Aşağıya Telegram grubunun linkini bırakıyorum hocalarım. Oradan gruba üye olup ne yapabilirsiniz? Kılavuzu elde edebilirsiniz. Yine grupta da işte aday öğretmenlik hakkında ve diğer konularda bilgiler veriliyor hocalarım. İşte formda ne diyor? Diyor ki kurulu kim nasıl belirliyor? Yöntemi nedir? İşte kurul işte idare tarafından belirlenir. İşte kurul komisyonu nasıl kurulur? İşte idare toplantı bunu belirler. İşte mevzuatı nedir? Mevzuat işte 657'lik şu şu kanuna göredir ya da işte okul öncesinin şu şu maddesine göredir diye onu yazarsınız. İşte kurul komisyon hangi görevleri yürütür? İşte şu şu görevleri yürütür. İşte nasıl karar alır? Oy birliğiyle karar alır ya da demokrasi işte artık oy çoğunluğuyla karar alır ya da oy çokluğuyla karar alır vesaire. İşte nasıl kurulduğunu bahsetmiştik. İşte idare buna karar veriyor diye. Sorumluluğu nedir? İşte sorumluluğu bu alandaki şu şu şunları yapmaktır gibisinden. Görev süresi ne kadardır diyor mesela şurada. İşte görev süresi 60 dakikadır, işte 2 saattir, 3 saattir, 30 dakikadır gibisinden bilgiler verebilirsiniz. İşte bununla ilgili kayıtlar tutuluyor mu? Tutulduysa bu kayıtlar nelerdir? İşte bu kayıtlar nerede saklanmaktadır? Ondan sonra bu kayıtlardan varsa eğer gizli değilse bu kayıtlardan bir fotokopi alıp ek bir yazıp ekte gösterebilirsiniz. Yine aday öğretmenin adı soyadı, danışmanın adı soyadı, danışmanın adı soyadı şurada olursa daha iyi olur. Altına bir tarih arkadaşlar, şuraya bir tarih, şuraya bir tarih. İşte danışman öğretmenin bir imzası, aday öğretmenin bir imzası. Bitti gitti bu kadar arkadaşlar. Form 6 ile işimiz bitmiş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar Form 6'yı da bitirmiş olursunuz. Bu belgeler bittikten sonra bu belgeleri aday öğretmen dosyasına koyuyorsunuz hocalarım.
Adım adım gidiyoruz demiştim. Ne yaptık ilk gün? 5 iş günü içinde danışman öğretmen atanır. Bunu biz zaten yapmıştık. Okulda 5 saat uyum eğitim semineri ilk 2 hafta içinde verilir. Biz bunu yapmıştık. Form 1 neydi arkadaşlar? Aday öğretmenin danışman öğretmeni 5 saat gözlemlemesi ve Form 1'in 5 kere doldurulması. Biz bunu da yapmıştık. Form 2, 3, 4 PDR ve özel eğitim ile ilgiliydi. Yani diğer öğretmenleri ilgilendirmiyor arkadaşlar. Form 5 kurumsal yapı ile ilgiliydi. Bununla yine bitirmiştik. Form 6 demişim. Madde 6 adım adım gidiyoruz. Bunlara hep form dedim ama ilçe uyum seminerinin yapılması. İstanbul'da yaklaşık 15 tane ilçe uyum eğitimi semineri şu an başladı, yapıyorlar. Diğerleri yakın zamanda yapmaya başlar. Bizimki bitmek üzere. Cuma günü bitiyor. Ben İstanbul'dayım bu arada. Form 6 ise bugün yaptığımız neydi? Kurul ya da komisyonun gözlem formunun doldurulması ve dosyaya konulması arkadaşlar. Bu şekilde bundan sonraki maddelerde devam edecektir. Yani birkaç video sonra adaylığı tamamen bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde yani şimdiye kadar ben bunların hepsini yaptım arkadaşlar. Aday öğretmen olarak yaptım. Ben de bir aday öğretmenim. Sizler de bunları artık doldurabilirsiniz. Yani burada mesela işte tarih olarak ilk ikisinin tarihi var. Danışman öğretmen 5 iş günü içinde atanır. Okul uyum semineri ilk 2 hafta içinde verilir diye. Yani 14 gün içinde verilmesi lazım. Bunlar dışında bunların bir süresi yok hocalarım. Sadece ilçe uyum semineri hakkında ilçe milli eğitim, ilçe MEM size bu konuda bilgi verecek. Bunun bir süresi vardır. Ama bu her ilçeden her ilçeye fark ediyor. Yani bir ilçe ayın 10'unda başlar, diğeri 20'sinde başlar. Bunu biz bilemeyiz. Ama bunlar için bir süre yok. Yani sene sonunda bile yapabilirsiniz. Mart ayında bile yapabilirsiniz. Herhangi bir süre yok bunlar için. Ama ben şimdiden yapıyorum bitsin diye. Sizler de başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.